Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat dizisinde muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler Teşkilat dizisini başladığı günden beri takip ediyor musunuz? Dizimizin hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kraliçe ve Altay arasında daha önce bir yaşanmışlık mı var? Önümüzdeki bölümlerde bunlar tabii ki de ortaya çıkacak. Çünkü bunu neden söylüyorum? Kraliçe Altay'ı çok iyi tanıyor ve Altay'ın en yumuşak karnının Selen olduğunu biliyor ve Altay'ı buradan vurmaya çalışıyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde kraliçenin yapacağı hamleler Altay karşılık nasıl verecek hep birlikte göreceğiz. Gerçekten Altay çok güçlü bir karakter, zeki ve kurnaz bir karakter ve kraliçeyi zora sokacak bir karakter. Kraliçe de acımasız, o da zeki bir karakter açıkçası. Önümüzdeki bölümlerde bu ikilinin yapacakları hamleler bizleri şaşırtacak. Şimdiden belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de teşkilatla ilgili sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.